Fordizm, 1940'lardan 1970'lere kadar gelişmiş ekonomilerde uygulanmış, standartlaştırılmış, seri üretim ve seri tüketimi destekleyen bir endüstriyel mühendislik ve üretim sistemidir. Fordizm, sadece bir üretim tekniği olmanın ötesinde kitlesel tüketimi, yüksek ücretleri ve sosyal refah devletinin gelişimini de içeren sosyoekonomik bir modeldir. Fordizmin temel ilkeleri, ürünlerin ve üretimde kullanılan parçaların tamamen standart hale getirilmesi, hareketli montaj hattı ile işçilerin sabit durduğu ve ürünün bir bant üzerinde onlara doğru hareket ettiği bir üretim sistemi tasarlandı. Üretim süreci parçalara ayrılarak her işçinin basit ve tekrarlayan bir görevi yerine getirmesi sağlanmıştır. İş bölümü ve uzmanlaşma sayesinde karmaşık işler basit ve küçük görevlere bölündü. Yüksek ücret politikası ve kitlesel tüketim. Yüksek üretim ve nispeten düşük fiyatlar sayesinde geniş halk kitlelerinin ürünlere erişebilmesi hedeflendi. Fordist dönemde üretkenlik artmış, maliyetler düşmüştür. İş gücü piyasasında ise nispeten düşük vasıflı, tekrarlayan iş pozisyonları yaratılmıştır. Kitlesel üretim mal ve hizmetlerde, hatta bir ölçüde tüketim kültüründe tek düzeliğe yol açmıştır. Fordist dönem çalışma koşulları açısından kendisinden önceki ve sonraki dönemlere kıyasla daha yüksek ücretler ve daha düşük çalışma saatleri sunmuştur. Fakat 1970 küresel krizinden sonra bu sistemden vazgeçilmiştir. Fordizme yönelik çeşitli eleştiriler olmakla beraber esas olarak bu tarzın terk edilmesindeki ana sebep sermayenin periyodik krizlerinden birisidir. Kriz gelişmiş ülkeleri farklı modeller aramaya zorladı. Fordizmin çöküşüne baktığımızda sermayenin kendi koyduğu kuralları yine kendisinin yıkarak yeni alanlar açmaya çalıştığını görüyoruz. Fordizm sonrası dönemde yeni iş tanımlarıyla birlikte daha bireyci bir kültür yerleşmiştir. Büyük işçi sendikaları gücünü ve önemini kaybetmiş, üretim küreselleşerek bölünmüş ve parçalara ayrılmıştır. Çalışma saatleri yükselmiş, ücretlerde ve alım gücünde düşüş yaşanmıştır. Hızlı değişen ekonomik ve teknolojik koşullara uyum sağlama yeteneği önemli bir kişisel ve toplumsal değer haline gelmiştir. Böylece birey üzerindeki psikolojik baskılar da sınırları zorlamıştır.